Dinleyelim dağ başında figânı. Görelim ne demiş o Leylâ Leylâ. Uğra yar yanına eyle selâmı. Dâim ezberimiz bu Leylâ Leylâ. Felek çakmağını eyledi çengel. Ben yâre giderken bırakmaz engel. Ölürsem sevdiğim üstüme sen gel. Gözün yaşı ile yu Leylâ Leylâ. Felek çakmağını üstüme çaktı. Beni bir onulmaz derde bıraktı. Vücudum şehrini odlara yaktı. Yandım ataşına su Leylâ Leylâ. Karacaoğlan der ki sen de hemen ol. Hublara karış da sen de tamam ol. Ben ölürsem cenazeme imam ol. Kıl kara zülfüne hu Leylâ Leylâ. Kıl kara zülfüne hu Leylâ Leylâ.